Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile karşınızdayım. Kalp Yarası dizisinin on altıncı bölüm çekimleri tüm hızıyla devam ediyor. Çekimlerden gelen yepyeni kareleri sizler için sunuyorum. Umarım beğenirsiniz. Kalp Yarası dizisinin dün akşam on altıncı bölüm birinci fragmanı yayınlandı arkadaşlar. Fragmanı sizlerle paylaştım. Eğer siz de bir Kalp Yarası fanıysanız o zaman kanalımı takipte kalın. Şimdilik benden bu kadar arkadaşlar. Emeğe saygı olarak videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açık tutmayı unutmayın. Hoşça kalın.